Merhaba Pendikli T V izleyicileri, ben Ecem. Bugün Göçbeyli köyündeyiz. Göçbeyli halkıyla tarımla ilgili konuşacağız. Selma teyzenin evindeyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz Selma teyze?
Ben Selma Özkan. Göçbeyli'nde otuz, otuz bir otuz iki sene oldu ben buraya geleli. Üç tane çocuğum var. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Seracılık yapıyoruz. Sebze yetiştiriyoruz. Günümüz böyle geçiyor.
Göçbeyli köyünde seracılık nasıl oluyor? Biraz anlatabilir misiniz?
Seracılık e, ne anlatayım sana? Güzel yanı da var, zor yanı da var. otuz seneden beri yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. E, hastalık olmasa iyi. İyi yanı var. Kazanıyoruz ama hastalık oluyor. E, hele de şu beş altı seneden beri çok hastalık oluyor. Biber yetiştiremiyoruz. Biber yetiştiriciliği öldü gibi bir şey yani çift Göçbeyliğinde.
Ürünlerinizin lezzetinin sebebi nedir? Ne gibi işlemler görüyor?
Biz gülüm hormon falan diyorlar mesela. Biz o tür şeyler kullanmıyoruz. Bizim şeyimiz, e, fidelerimiz e, yerli üretim. Hani e, fidelerimizin tohumu yani eskilerden. Yani öyle mesela Antalya'dan falan biber geliyor mesela. Biz de kışın alıyoruz pazardan. Bizim biberimizin tadını asla tutmuyor. Patlıcanımızın tadını tutmuyor. Hani bizim e, sebzelerimiz bir başka oluyor. E, bir de e, affedersiniz hayvan gübresi kullanıyoruz. Doğal gübre kullanıyoruz. İlaç elimizden geldiği kadar az kullanmaya çalışıyoruz.
Göçbeyli köyünde hayvancılığın da olması bu yönden çok etkili diye düşünüyorum. Çok daha faydalı oluyor ürünlerinize de.
Evet, hayvanlarımızın gübresini o şekilde kullanıyoruz, değerlendiriyoruz yani. E, mantarcılar var mesela, mantarcılardan mantar gübresi alıyoruz. Onu kullanıyoruz. Zaten e, suni gübre alamıyoruz ki. Suni gübrenin bir torbası olmuş bir milyar. Alıp da kullanamıyorsun ki. E, devletimizden de destek alamıyoruz. Mesela mazot desteği, gübre desteği, naylon desteği. Onlardan da hiçbir destek alamıyoruz. Son iki yıldan beri İmamoğlu Büyükşehir Belediye olduğundan beri iki yıldan beri bize fide desteği, gübre desteği, bu sene damlamalık da verdi. Allah razı olsun. İki yıldan beri destek görüyoruz ondan çiftçilere.
Peki devlet sizi nasıl desteklemeli? Çiftçiye ne gibi olanaklar sağlamalı?
Mesela mazotta e, mazot yirmi beş liraysa bize on beş liradan versin. Çiftçiye yardımı olsun. Mesela gübre versin. E, öyle zaman oluyor ki fırtına oluyor, şey oluyor, e, naylonlarımız yırtılıyor. Bir seranın naylonu on milyar. Bize mesela naylon desteği versin. Hepsini veremezse mesela hane başına ikişer top, üçer top versin. E, fide desteği bak iki seneden beri İmamoğlu yaptı. Demek ki bu olabiliyormuş.
E, devletimiz de yardım etseydi bu zamana kadar bize. Biz yani Kadıköy halini besleyen köy biziz yani burada. Ondan sonra yani yardımı olmadı. Biz devletimizin arkasındayız. Her zaman arkasındayız ama devletimiz de biraz çiftçiye yardımcı olacak ki biz de ürete, üretebilelim. Biz buğdayı niye dışarıdan alıyoruz? Mısır niye dışarıdan geliyor? Patatesin kilosu şu anda on milyon lira. Yani patates, bizim ülkemizde patates yetişmiyor mu da biz on milyona patates alıyoruz? Hani destek olsa çiftçiye, çiftçi yoksa üretmeyi seven bir insan yani çiftçi. Biz çalışmadan gocunmuyoruz, çalışmadan yorulmuyoruz, çalışıyoruz, çocuklarımızı okutuyoruz. Vatana, millete hayırlı evlat olsun, hayırlı bir millet olsun diye yani. O devletimizin de bize biraz desteği olacak ki biz de devletimize destek verelim.
Çiftçiler olarak pazar yeri bulabiliyor musunuz?
Pazar yeri şöyle, durumu olan, parası olan kendisi alıyor, alabiliyorsa pazar yeri buluyor. Yoksa kiralıyor. E, gidiyorsun kiracı olduğun için kendi yeri olan mesela şeyler açtırmıyorlar. E sen burayı açamazsın diyorlar. Benim yer kendimin diyor. Sen kiracı gelmişsin diyor. E herkesin de durumu yok, alamıyor. Ondan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı şeyden verdi, Kadıköy'den verdi yer. Orada bizim köylülere yetmiyor yani, haftada bir gün bize yetmez. E bizim sebzemiz bayağı oluyor yani. Allah'a şükürler olsun. İşte gücü olan pazar yeri alıyor, pazara gidiyor. Zaten biz pazara başlayalı biraz ekmek yemeye başladık. Önceden halcilere mahkumduk. Halciler keyfi nasıl gelirse öyle alıyordu bizim malımızı. Ama şu anda işte pazarlara falan çıkmaya başladık birkaç senelerden beri. Çok şükür şimdi yine bir ekmek yiyoruz yani. Yani köylü kalkınsın ki devlet kalkınsın. Köylü kalkınamazsa devlet kalkınamaz.
Meliha teyze yanımızda. Sizi biraz tanıyabilir miyiz Meliha teyze?
Ee, Benim ismim Meliha Özkan. Çiftçilikle uğraşıyorum.
Ne zamandır Göçbeyli köyünde yaşıyorsunuz?
yirmi sekiz seneden beri yaşıyorum. İşte öyle gelin olarak geldim. Bu işlerle çalışıyoruz ama ürünüm bu sene iki seneden beri ürünlerden hiçbir şey anlamadık. Yapamıyoruz yani. Çok her şey çok pahalı. Onun için e, belediyemiz bize yardım ediyor. Allah razı olsun. O da yeterli değil bence. Bu sene çok fidelerimizi kestiler. Olmadı yani, vermediler. Ama yine de Allah razı olsun veriyorlar.
Biz de çalışmaya devam ediyoruz ama emeğimizi karşılamıyor.
Peki devlet size ne gibi e, katkılar sağlamalı, üretime ne gibi fa- e, faaliyetlerde bulunmalı?
Ya mazot çok pahalı. Mazottan e, mazottan iş göremiyoruz yani. Çok, mazot çok pahalı. Mazotumuzu bize indirim yapsalar, bize yardımcı olsalar, destek verseler, öyle fazla bir destekleri yok yani. Alamıyoruz. O yüzden de mağduruz yani.
Şu an seranızda neler ekiyorsunuz, ne gibi ürünler var?
E, biber, patlıcan, domates, fasulye yetiştiriyoruz. Onları dikiyoruz. Kışın kışlık, yazın bunlarla e, biber, patlıcan, domates dikiyoruz.
Peki ürünlerinizi satabileceğiniz pazar alanı bulabiliyor musunuz?
Pazar e, bulamıyorum. Bir tane bir pazarım var. Pazar yerim var. O da kiralık. E, çok yüksek fiyat istiyor. Almaya kalkıştım. Çok yüksek fiyat istediler. Alamadım yani. Belediyenin aslında bize yardım etmesi lazım. Bu pazar yerlerinde falan olsa yardım etmesi lazım. Hani biz bayanız geçinmeye çalışıyoruz. Mağduruz yani. Pazarda da mağduruz. Adam kirasını da verme, versem de bile yerimi kesiyor. Yok sen buraya gelmeyeceksin diyor. Sattırmak istemiyor. Ee, hani pazarlarda da bizi koruması lazım yani. Belediyemizin, devletimizin koruması lazım yani. Bize bir yer göstermesi lazım yani. Almaya kalksam iki yüz iki yüz elli milyar, milyar diyorlar. Ona zaten gücüm yok benim. Faiz, hani kredi çeksek faizi çok yüksek, çekemiyoruz. Bir şey belki kredi çeksek faizsiz belki bir şeyler yapacağız. Daha bir seralarımızı düzenli yapacağız. Yapamıyoruz yani. Bu kadar yapabiliyoruz. Şimdi ben şu anda muşambam yok, alamıyorum. Alma gücüm yok yani. Bir muşamba olmuş yedi sekiz milyar. Yok gücüm. Sadece pazarcılıkla geçiniyorum. Hayvancılıkla geçiniyorum. Hayvan da yapamıyorum yani. Bir yem çuvalı üç yüz dört yüz milyon. Alamıyorum yani. Devletimiz bunu görmesi lazım yani. Özellikle rica ediyorum görsün, bir baksın yani. Köylünün bir durumuna baksın.
Yanımızda Muammer abi var. Muammer abi, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Pendik Göçbeyli köyünde yaşıyorum. Çiftçilikle uğraşmaktayım. on beş seneden beri e, çiftçilikle uğraşıyorum. Çiftçilikte çok zorluk yaşıyoruz. Mazot olsun, e, gübreler olsun. Hayvan gübreleri kullanmaya başladık ama diğer suni gübreler kullandığım, kullanmak için maddi yönden sıkışma yaşıyoruz. Dün akşam mesela bir mazot almaya kalktık. Yok çekildi, yani verilmedi. Mazota zam gel- geleceği için bir mazot verilmedi ve mazot verilmeyince de ben tarlamı süremiyorum. Süremedikçe de sıkıntı yaşıyorum. Bu sefer de ürünler olduğu gibi dört beş katı fiyat biniyor. Bu sefer de tüketici alamıyor. O sıkıntı yaşıyorlar yani.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Adem Ayrık, Göçbeyli'nin en büyük patlıcan üreticisiyim. Devlet desteği açısından şikayetçiyiz açıkçası. Ee, ülke genelinde belki çok fazla destek oluyor ama bizim buranın İstanbul şeyinde biraz daha sıkıntılı. Birkaç senedir e, belediyelerden fide yardımı gelmeye başladı. E, onlarda da tohumlarla ilgili sıkıntılı oluyor. Ben o yüzden yardımlardan kendim bilinçli olarak faydalanmıyorum. E, buranın toprakları geçmişten beri ekildiği için hastalıklı. Hastalıklı topraklara özel tohumlar ve fideler gerekli. Onun için e, belediyemiz ve yetkililerimize buradan sesleniyorum. Bunu bilinçli olarak e, fide yatırımı yapılırsa daha iyi olacak. Çünkü e, milyonlarca lira boşa gidiyor. Dikiliyor ve hiç ürün almadan doğru düzgün yüzde on, yüzde yirmi verimle sezon kapatılıyor. E, üretiyoruz, satıyoruz ama para kazanmıyoruz. Sadece karnımız doyuyor. E, insanlar düşünüyorlar işte o domates yirmi lira oldu, patlıcan elli lira oldu ama girdiler de o şekilde aynı şekilde yükseldiği için köylü yine kazanmıyor.
Peki pazarda yer bulabiliyor musunuz ürünlerinizi satmak için?
Yani e, pazarlara gittiğimiz zaman yer bulabiliyoruz. E, zaten ben kendim gitmiyorum ama köylümüzün yüzde doksanı çıkıyor. Git, herkes gitti. E, Pendik Belediyesi yardımcı oluyor bu konuda. E, Büyükşehir de yardımcı oluyor. İnsanlar genellikle pazar yeri bulabiliyorlar. E, özel açıyorlar ya da belediyenin gösterdiği yerleri açabiliyorlar. Bu konuda ben çok fazla sıkıntı olduğunu düşünmüyorum şahsım adına ama genel olarak bilmiyorum insanlar nasıl düşünüyor. E, buraya işte üç milyon beş milyon fide göndermişler. Ben bunu şey olarak görmüyorum çünkü kalitesiz fideler, tohumlar. E, yani ciddi anlamda komşu illerde sera naylonuydu, damlamasıydı. Sen bugün başladığın zaman ciddi bir şekilde destekleniyorsun yani. Ziraat odalarından vesaire. İstanbul'da bu hiç yok. Ben kırk yaşındayım. kırk senedir devleti görmedik. Yani burada parti şeyi yapmıyorum. Birkaç senedir fide yardımları var. Onlar da kalitesiz.
Hadi güle güle canım. Teşekkür ederiz. Sizi çok sevdim. Allah razı olsun.